Evet. Herkese selam aleyküm. Bugün size Adana kebabın tarifini vereceğim. Onun hazırlığı içerisindeyim. Arkadaşlar, öncelikle tuzumuzu atıyoruz. 1 kilo kıymaya bir çorba kaşığından biraz az tuz atacağız. Daha öncesinde ıslatmış olduğum pul biberimi katacağım şimdi içine. Et oranlarını ben size söyleyeyim. Et oranı 1 kilo ete 400 gram kuyruk yağı kullanıyoruz. Evet. Tuz, pul biber ilave ettikten sonra güzelce bunu yoğuruyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, Adana kebabı tamamen erkek kuzu etinden yapılmaktadır. Yani gerçek Adana. Ama tabii bazı yöreler kuzu etini yemiyorlar. Kokusundan dolayı. Kuzunun biliyorsunuz kendine has bir kokusu var. O yüzden mesela İstanbul'da yemiyorlar örneğin. Biz de dana eti kullanmak zorunda kalıyoruz. İşte böyle bir durumda dana eti kullanmak durumunda kaldığınızda da dediğim gibi dana noir takımı. Noir ve kontra noir. İkisinden de kullanabilirsiniz. Kebaba çok güzel gidiyor. Kebabınız çok canlı olur. Kebabınız dökülmez. Kebabınız çok bulgur bulgur gibi olur, böyle yumuşak olur. Harika olur. Dediğim Evet, şimdi sıra şişe saplamaya geldi. Evet arkadaşlar, burada suyum var. Suya elimi bandırıyorum ve kebabı saplamaya başlıyorum. Bir de şöyle söyleyeyim. Bazı ustalar tabi al biber de çekiyor içine ama ben al biber çok tavsiye etmiyorum. Çünkü al biber çok çabuk ekşime yapıyor. O yüzden al biber ben çok kimseye tavsiye etmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde kebaplarımızı saplamaya. Sizlere şu anda saplamış olduğum şişlerimi göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir renk, muhteşem bir nakış. Çok güzel bir görüntü diye düşünüyorum. Bakalım meslektaşlarım benim için ne düşünecekler. Evet, gördüğünüz gibi kebaplarım çok harika görünüyor.
Evet, kebaplarımız şu anda cızır cızır pişiyor, görüyorsunuz. Evet, Ahmet Gökçe'nin kebapları pişiyor. Evet, Adana kebaplarım şu anda paket servisine hazır. Biraz sonra yola göndereceğim, gidecekler.